128 milyar yandı kül oldu, Erdoğan şimdi kapı kapı para arama görüntüsünden rahatsız. Türkiye Berat Albayrak'ın bakanlığı döneminde hazineden buharlaşan 128 milyar doların hesabını soramadı, şimdi dünyada kapı kapı para arıyor. Türkiye'nin içine düştüğü bu görüntüden rahatsız olanlardan birinin de Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğu konuşuluyor. Ekonomi yazarı Barış Soydan bugünkü yazısında ilginç kulis bilgisini kaleme aldı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faizleri düşük tutmak adına dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak önderliğinde 128 milyar dolar harcadığı iddiası ve ortaya çıkan çok önemli soruların hiçbir yanıtını bulamadı. Türk hazinesi o günden beri yurt dışından para bulmak için çaba gösteriyor. Son olarak bugünkü Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın ABD'ye giderek yatırımcı günlerine katılacaktı. Ancak son anda fikir değiştirildi ve Mehmet Şimşek Ankara'da kalırken Erkan tek başına New York'un yolunu tuttu. Bu U dönüşü ile ilgili kulis bilgilerini ekonomi yazarı Barış Soydan kaleme aldı. Barış Soydan'ın ulaştığı bilgilere göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin kapı kapı dolaşarak para arama görüntüsü vermesinden rahatsız oldu ve Şimşek'in gitmesini istemedi. Dış finansman bulmak için Türkiye sıkıntılı günleri bir türlü atlamazken, dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın hesabını veremediği 128 milyar dolar önümüzdeki dönemde de gündemdeki sıcaklığını koruyacak. Mehmet Şimşek neden gitmiyor? 10 Haber yazarı Barış Soydan, Mehmet Şimşek neden gitmiyor? Murat Mercan neden geliyor? Başlıklı yazısında, Washington Büyükelçisi Murat Mercan'ın Türkiye'ye dönüşü ekseninde, ekonomideki gelişmeleri kaleme aldı. Soydan, X hesabından yaptığı paylaşımda yazısına ilginç bir ek yaptı. Soydan, yazıya ek, Ankara'da Cumhurbaşkanı'nın kapı kapı para arama görüntüsünden rahatsız olduğu da konuşuluyor, dedi. Soydan'ın yazısının ilgili bölümleri şöyle. Mehmet Şimşek'in Merkez Bankası'nın Amerika'nın New York kentinde düzenleneceği, yatırımcı günlerine katılmayacağı haberini alalım ele. Bu normal bir gelişme mi şimdi? Normal olsa ekonomi ve piyasalar açısından çok önemli olan etkinliğe 2 gün kala mı öğrenirdik? Borsada çok normal olmadığını düşünmüş olmalı ki, dün bu haberin duyulmasıyla hisse senetlerine biraz satış geldi. Bunda toplantıya yabancı yatırımcıların yeterince ilgi göstermediği, Şimşek'in gitmekten bu yüzden vazgeçtiği yönündeki düşünce etkili oldu galiba. Şimşek'in gitmekten vazgeçmesinin sebebi bu mu, bilmiyorum. İktidar ve ekonomi yönetimi içindeki dengelerle ilgili bir karar da olabilir. Ama işin içinde bir iş olduğu açık. Amerika demişken, sahi Washington Büyükelçisi Murat Mercan neden Ankara'ya dönüyor? Peki ama Washington elçiliğinde henüz 2 yılını doldurmayan Murat Mercan neden dönüyor? Halefi Serdar Kılıç 7 yıl, onun halefi Namık Tan 4 yıl görev yapmıştı. Onlardan önce Nabi Şensoy ve Faruk Loğoğlu'nun da 4'er yıl görev yaptıklarını biliyoruz.
Mercan'ın erken denebilecek bir tarihte Türkiye'ye dönüşünün arkasında başka konuların yanı sıra ekonomi yönetiminin belirlenmesinde oynadığı rolün yarattığı hayal kırıklığının da pay sahibi olduğu Ankara kulislerinde konuşuluyormuş. Muş dedim çünkü bir anda bastıran kışta bulunduğu ilçenin dışına çıkmamaya kararlı bir İstanbullu olarak bunu Ankara'da olan biteni yakından izleyen bir kaynağımdan öğrendim.